Merhaba arkadaşlar. Maya ile modelleme tekniklerinin ikinci dersinde bugün herhangi bir resimdeki veya gördüğümüz herhangi bir objenin modellenmesi üzerinden daha farklı komutlara değineceğiz. Benim yapacağım işlem bu resimdeki bir takım objelerin modellenmesi şeklinde olacak. Komodinin modellenmesiyle başlayacağız. Küçük komodini Maya ortamımıza geçiyoruz. Öncelikle sahneme bir küp bırakıp Edit Mesh menümü sahnemizin bir kenarına alıyorum. Bu sayede yapmış olduğumuz komutları göreceğiz. Gri seviye görünüme geçip <clears throat> resmimize tekrar bir göz atıyoruz. Komodinimiz komodin veya sehpa birkaç parçadan oluşuyor. Ayaklar, şurada görünen küçük tahta parçası ve üstündeki yumuşak sünger yapıdan ibaret. Öncelikle sünger yapının modellenmesiyle başlayalım. Kutumuzu belli bir miktar genişletip daraltıyorum. <clears throat> Daha sonra yumuşak görünüme geçip yumuşak görünümde baktığımız zaman pek bu resimle bir ilgisinin olmadığı görülüyor. Insert Edge Loop Tool yardımıyla kenarlara looplar ekliyorum. Bu sayede bakın her eklediğim loop, yani çizgi yolu yumuşamada farklı etkilerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Örneğin bu loop'u kenara kaydırırsam daha farklı bir yumuşaklık elde ederken yakınlaştırdıkça kenarları daha keskin bir yumuşaklık elde ediyoruz. Şimdi de diğer taraflara uygulayalım. Buraya uygularsam bakın gitgide ana hatları belli olan bir yapı ortaya çıkıyor. Ve minderimiz kısmi olarak dahi olsa şu anda oluşmuş durumda. Object görünüme geçip baktığımızda minderimizin oluştuğunu görüyoruz. Bu minderimizin buradakinden farkı bu biraz daha üst tarafı daha oval bir yapıya sahip. Bunu da oluşturalım. Şimdi temel görünüme geçip araya birkaç tane daha loop ekliyorum. Insert Edge Loop'un özelliklerine geçip Multiple Edge Loops seçeneğini seçip biraz arttırıyorum.
Araya 5 tane çizgi ekledik. Biraz düşürüp buraya ekliyorum. Penceremi kapatıyorum. Resetliyorum ve kapatıyorum. Şimdi de üstteki vertexleri seçip bunu yaparken şu alandaki vertexleri seçiyorum. Alttaki vertexler de seçildi. Bunları seçimden çıkartıp perspektif ekranıma geri geçiyorum. Ve bunları bir miktar yukarıya kaldırıyorum. Sonra bunları çıkartıyorum. Bir miktar daha kaldırıyorum. Bu işlemi, yaptığımız bu işlemi daha farklı şekilde de yapabiliriz. Bunu yapmanın yolu, işlemi geriye alıyorum. Üstteki vertexleri tekrar seçeyim. Bunları tekrar seçtim. Alttakilerini tekrar çıkartıyorum seçimden. B tuşu, bakın B tuşuna bastığımız zaman bir anda modeldeki bütün vertexlerin seçimi gibi davrandığını görüyoruz. Şimdi tek bir vertex'i seçiyorum ve buradaki hareketin özetleyecek olursak kısaca bahsedelim. Sarı renkli seçili olanlar ağırlıklı olmak üzere siyah renkli olanlara doğru akışı vardır. Hareket bütün yapıya sağlanır. B tuşuna basılı tutup mouse'umun orta tekerine tıklayıp biraz genişletiyorum alanı. Bakın biraz daha farklı oldu. Alttakiler seçildi. Onların bir önemi yok şu anda. Ve kaldırdığımda objemin buna bağlı yakın olan vertexlerin daha yumuşak bir şekilde yukarıya çıktığını görebiliyoruz. Biraz daha arttıralım. Bir önemi yok. Alttakileri düzeltiriz. Kaldırıyorum. Ve bu taraftakiler kalkmış durumda. Şimdi yumuşak bir görünüme geçiyorum. Görüldüğü üzere kenardakiler daha yumuşak bir görünüme sahip. Şimdi de kalan vertexlerimi düzenleyelim. Bunları birazcık içeriye almak istersek B açık kaldı. Kenardaki vertex alanımı biraz daha içeriye alıyorum. Şuradakileri biraz daha içeri ve şuradakileri de gene biraz daha içeri.
Şimdi ortası biraz daha şişkin bir yapıyı kabaca elde etmiş olduk. Object moda geçip nesnemi biraz küçültüyorum. Bakın minderim ortaya çıkmış oldu. Şimdi resmimizde kalan yapılara geçelim. Birebir benzemese de minder şu anda ders olduğu için bu şekilde olması kafi. Ayakları yapmaya başlayalım. Maya'da layer'larla, Photoshop'tan aşina olanlar layer mantığıyla çalışabiliyoruz. Layers kısmında Create Empty Layer dediğimizde bir layer oluşturur. Herhangi bir objeyi bir layer'a atamak için objeyi seçip layer'ın üstünde sağ tıklayıp Add Selected Object seçeneğini seçtiğimizde bu obje o layer'a atanmış olur. Buradaki iki kutucukta V seçeneğini kaldırırsak objemiz sahneden kalkar. Aktif edersek objemiz sahneye gelir. Diğer kutucukta T aktifken nesne ızgara modda görünür. Bakın nesnemiz var. Seçilemez. R aktifken nesne seçilemez ama sahnede olduğu gibi görünür. Şimdi de sahnemize bir küp daha ekleyelim. Diğer önden görünüş penceresine geçip küpümü yerleştiriyorum. Küçültüyorum. Bir ayak olacak şekilde yerleştirdim. Şimdi de diğer köşeye alıyorum. Görünmesini istediğimiz yer burası. Şimdi resmimize geri dönelim. Bu küpün aşağıya doğru inişleri biraz daha daraltılı bir şekilde. Bunu yapmanın kolay yolu var. Yüzey modda alttaki yüzeyini seçip extrude komutunu uyguluyorum. Ve aşağıya doğru uzatıyorum. History kısmında Channel Box'tan Extrude'ün history'sini geçtiğim zaman Division'ı arttırıyorum. <clears throat> Offset değeriyle oynadığımız zaman nesnemizin bakın aşağıya doğru daha daraltılı bir şekilde veya genişlersek genişletebiliriz. Geldi ve bu bizim için kafi. Şimdi bu nesnemize yumuşak görünümde baktığımızda daha farklı bir görünüm elde ediyoruz. Ve resmimize geri dönelim. Kenarları biraz daha yumuşak ve içeride sanki biraz oyuk varmış gibi. İçerideki oyuğu oluşturmak için şuradaki yüzeylerimi seçiyorum.
Tekrar extrude komutunu uyguluyorum ve daraltıyorum. Bir kere daha extrude komutunu uyguluyorum. G son işlemi tekrar eder. Birazcık daha daraltıyorum. Çekelim biraz kenara. Oyumuz tamamlandı. Shading kısmında Wireframe on Shared seçeneğini seçtiğimizde nesnemizin seçili olması dahi çizgilerini görebiliyoruz. Aynı işlemi diğer kenarlara da uyguluyorum. Resmimizde öne çıkan kenarlar sadece iki tane olduğundan bu iki kenara uygulamak kafi. Edit Mesh'ten Extrude komutunu seçiyorum. Daraltıyorum. Bir daha Extrude uyguluyorum. İçeri çekiyorum. Ve daraltıyorum. Gayet de istediğimiz şekilde oluştu. <clears throat> Biraz daha şıklık olması için aynı işlemi burada da yapacağım. Daralttım. Tekrar extrude uyguladım. İçeriye çektim ve tekrar daraltıyorum. Aynı işlemi burada da tekrarlayalım. Extrude uygulayıp daraltıyorum. Tekrar extrude uygulayıp biraz içe çekip tekrar daraltıyorum. Ve uygulanmış oldu. Şimdi de ağırlıklı olan, yani önemsediğimiz kenarları Edge moddan seçip çok aşağılara inmeye gerek yok ama ben gene de açıklayıcı olması için en aşağıya kadar ineceğim. <clears throat> Diğer kenarımızı da seçelim. Ve kalan diğer kenarları da